Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Grundig çamaşır makinesini inceleyeceğiz. 8 kilo 3 artıya sahip olan çamaşır makinesi GWM9801 çamaşır makinesi. Ben bunu 3 senedir kullanıyorum. Memnunum ama eksi özelliklerini, artı özelliklerini sizlere söyleyeceğim. Şu şekilde makinenin kapağını açıyoruz. İç hacmi 8 kiloya göre bence güzel. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Arçelik İstanbul'da üretiyor. 8 kiloluk makine. Yine bilgileri buradan görebilirsiniz. Netlerse. Evet. Deterjan gözlerini gösterelim. Programlarını gösterelim. Şurada da şöyle bir uyarı verilmiş. Şöyle deterjan gözü biraz kirli. Ben makinamı temizleme zamanı geldi ama temizlemedim. Ana yıkama gözü, yumuşatıcı gözü, ön yıkama gözü. Kapatıyoruz. Makinamız Grundig marka arkadaşlar. Ben bunu 2020 yılında Ocak ayında aldım. O zaman 1799 TL'ye almıştık internetten. Şimdi programlarına geçelim. Makineyi tanıtayım. Sonrasında eksi ve artı özelliklerinden bahsedeceğim. Makineyi şu düğmeden açıyoruz. En son sıktırma yaptırmıştım. Böyle kalıyor. Kendiliğinden otomatik kapanıyor. Bu üzerinde hiçbir şey yazmıyorsa, şurada da bitti yazıyorsa bitmiş demektir. Pamuklu program. Bunda çok olan çamaşırlarınızı ve hassas çamaşırlarınızı, yani böyle sweatshirtler, pamuklu sweatshirtler, bunlar da yıkandığı zaman tülerme oluyor. Bunda yıkadığınız zaman bir şey olmuyor. Yani ben ona hassas diyorum. Ama çok olan, mesela 8 kiloluk çamaşır atacaksanız bunu atın. Ben genelde beyazlarımı yıkıyorum. Yani genel beyazlarımı ve sweatshirtleri bunda atıyorum 30 dereceye getirerek. Ama beyazlarımı hiç ellemeden ön yıkamaya basarak çalıştırıyorum. Bunu çok az kullanıyorum. Kışın kullanıyorum genelde. Çünkü elektrik kışın bana kurutma makinesinden dolayı çok geliyor. Kurutma makinesini de isterseniz ayrıca çekerim. İsterseniz bolca beğeni atın. Yorgan programı, yorganlarımı yıkıyorum. 30 dereceye alıyorum buradan. Bir de hızlı yıkama tuşuna basarak 1 saat 4 dakikada yıkıyorum. Şu şekilde. Biraz salladım kamerayı. Hijyen programı, bunu ben pek kullanmıyorum. Güzel de değil zaten. Hızlı günlük. Bunları biliyorsunuzdur. Kısa program şu ikisi. Tazeleme, böyle dolaptan çıkardığınız koku olan giysiler için. Kazan temizleme, 2 ayda bir yapacağınız temizlik. Benim ayı geldi, yapmam lazım.
Sentetik renkli çamaşırlarınız için. Karma karışık çamaşırlar için beyaz renkli karışık veya pamuklu sentetik karışık. Yani beyazları, renklileri, pamukluları, sentetikleri, yünlüleri karışık yıkıyorsanız bunu da yıkayacaksınız. Koyu renklilerde siyahları yıkıyoruz. Aynı zamanda sürelerini de görün. Şöyle bakın süreleri bu şekilde. Şöyle hepsini göstereyim. Şimdi hassas 20, bunu hiç kullanmadım. 20 derece olduğu için çamaşırlara bir faydası olmaz. Yani boş boş döndürür. Yünlü çok kullanıyorum. Özellikle battaniyelerde öteki programları kullandığınız zaman amortisörlerini benim patlattı. O yüzden amortisörleri değişti benim bu makinemin. Serviste yünlü de açacaksınız dedi. Ve bunu 600'e indireceksin. Şunu, yani bu 40'ta durabilir de. Elde yıkama hassas, mesela ayakkabı, işte halı, kilim, onları yıkadığım zaman bunlarla durulama her makinede olan 16 programlı. Buradan istediğiniz gibi ısıyı değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi sıkmayı değiştirebiliyorsunuz. Bir bilgi vereyim. 800'de sıktırırsanız her zaman çamaşırlarınız ve makineniz için sağlıklı olur. Ön yıkamaya basabiliyorsunuz. Hızlı yıkamaya basabiliyorsunuz. Süreyi yarı yarıya indiriyor. Şu şekilde yani 20 dakika indiriyor. Yarı yarıya olmasa bile. Mesela sentetiklere getirdiniz. Bu 1 saat 56 dakika ama ben bunu 1,5 saat yapmak istiyorum derseniz buradan 1,5 saat yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde buna da basabilirsiniz burada. Kırışık azaltma tüllerde. Tülleri nerede yıkayacağız derseniz sentetiklerde yıkayacağız. Bu şekilde buradan da ayarlama yapıyorsunuz. İşte kaç saat sonra başlasın diye. Buradan da başlat tuşu var. Şimdi kapatalım. Şöyle buradan da iptal ediliyor. Bu şekilde şimdi artı ve eksi yönlerine geçmek istiyorum. Makine arkadaşlar banyoda kullandığımdan dolayı çok fazla küflendi. Her yeri küf oldu. Bakın şu şekilde, Allah, bu kırık. Yani bu ben kırdım bunu. Bu yani kullanıcı hatası. Ben bunu yıkarken çok dikkat etmeden kırdım. Bunu siz yapmayın. Yani bu makineyle alakalı bir şey değil. Ben kırdım. Şu şekilde bakın şuraları hep paslandı. Çünkü buradan su alırken buradan damlatıyor suları. Aynı şekilde buralar da paslandı. Şu şekilde görürseniz netlesin. Böyle kirli olduğuna bakmayın. Ben her zaman temizliyorum bunu ama aylık bakımı geldiği için. Yani buralar sürekli küflendi. Bu hiç değişmedi ama şu kasa değişti. Bunu kapatalım. Bunu da geri takalım şimdi.
Bunu ben kırdım, dediğim gibi sıkıntı yok. Aynı şekilde bunu da ben kırdım. Hep kullanıcı hatası bunlar. Bunlar servis almaz ama bana servisçi abi dedi ki bir şekilde onu alırız dedi. Ama benim garantisi bitti bir hafta sonra. Bunu değiştirdiler dış kasayı. Garantisi bittiği için yapamadım. Şu şekilde kırık bu da dediğim gibi. Şunu göstermedim. Şu da pompa motoru ama şunu şu an açamayacağım galiba. Açtım. Bu pompa motoru. Bunu 2 ayda bir temizlik yaptıktan sonra bunu da temizliyoruz. Bu takozları da ben koydum. Çünkü makinenin banyoda olduğu için paslanıyor. Bunu koyduğunuz zaman paslanmıyor. İstediğiniz şapur şupur yıkayın, tertemiz olur. Ve altına da vilada giriyor. Yani bu şekilde bakın buralardan küflenmeler, işte şurası kabardı şu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Buralarda küflenmeler var. Kabarıklıklar var. Bu şekilde. Sonrasında banyoda kullanmayın. Yani çamaşır makinenizi banyoda kullanmayın. Ben TOKİ evinde oturduğum için banyoya antreye veya mutfağa koyamıyorum. Ben TOKİ evinde oturuyorum. Mutfak zaten çok küçük. Bunu da koyarsam mutfak o kadar küçük olur ki yer kalmaz. O yüzden TOKİ evinde oturanlar bu makineyi almasın. Ya da makineyi almasın direkt. Çünkü gerçekten banyoda rezil oluyor. Makinenizi banyoya asla koymayın. Bu şekilde kapağı büyük arkadaşlar. Benim ilk özelliği kapağı büyük olmasıydı. Benim eski makinem Samsung 6 kiloluktu. Bu kapağı bunun yarısı kadardı. Ve ben ona battaniye koyarken burası yırtıldı. Ve lastiğe kaç para istediler? 500 lira istediler. Paranın para zamanı 500 lira istedikleri için ben onu lastiği ters çevirdim. Burada oldu. Hala kullanıyorum. Çalışıyor yani, sıkıntı yok. Ama dediğim gibi değiştirme kararı aldım. Değiştirdim. Çok o da gürültülü çalışıyordu. Bu çok çamaşır attığım için bu kazan bilyaları dağılmış. Bir de bu makine de çok ses çıkardı. Bir de o sorun servis geldi. O kadar çok ses çıkarıyordu ki yani evi inletti. Traktör gibi ses çıkarıyordu. Ondan sonra ben battaniye atmışım. Battaniyede veya dengesiz yük attığınız zaman mesela havlunun yanına çamaşır atarsanız bu makinenin kazanı dengeleyemiyor sıkarken ve bilyaları amortisörlerini patlatıyor. Amortisörler patlarsa ne olur? Makinenin kazanı tangudu tungudu tangudu tungudu böyle hareket eder. Bakın benim şu an hareket etmiyor.
Tangu tungudu, tangudu tungudu bu üste vurur, yanlara vurur. Benim ne oluyordu? Bu yan böyle çıkıyordu resmen. Bu çıkacak diye çok korktum. Sonra bunun altında bir saç varmış. O saçın kırıldığını buldular. Yani buradan saç küflenmekten böyle kırılmış. Amortisörleri oturttukları yer amortisörler de sallanıyormuş ve patlamış. O bu yüzden makinenin bu dış kasasını ve amortisörlerini değiştirdiler. Aynı zamanda hortumu da değişti. Su atık hortumu. Bu şekilde bir makine. Ben genel olarak memnunum. Eksi özelliklerini söyledim. Yıkaması mükemmel derecede güzel. Mükemmel derecede güzel. Ben o Samsung'dan sonra bu makine bana ilaç gibi geldi. Resmen ilaç gibi geldi. Çünkü Samsung bir makineye çamaşır atıyorsunuz ya, asla temizlemiyordu. Yani beyaz renkli ne olursa olsun temizlemiyordu. Çok kötü bir makinaydı. Aşırı kötü bir makinaydı. Ondan kurtulduğuma seviniyorum. Bir de ben en çok kullandığım programları göstereyim hemen. Bu programların hepsi işinize yaramıyor. Benim sentetik, koyu renkliler ve pamuklu. Bir de hızlı günlük. Başka program kullanmıyorum. Hani şunu da şeyde kazan temizliği yaparken bunu da makine bazen sıktırmıyor. Mesela battaniye attığınız zaman, işte pike attığınız zaman sıktırmıyor. Dengeleyemiyor. Bunun dengeleme ayarı var. Yani her makinede var arkadaşlar bu. Eski 2005 öncesi makinalarda yok. Ama 2005 sonrası makinalarda dengeleme sıkıntısı var. Hatta onu 2008 yapalım biz. 2008 yılından önceki makinalarda yok. 2008'den sonrakilerde dengeleme sıkıntısı var. Dengeleme sensörü koydukları için makinalara, bu makineler bozulmasın diye, o yüzden çok fazla şey oluyor. Ne onun adı, sıktırmıyor. Dengeli atacaksınız. Yani ne o makinesi olursa olsun dengeli atacaksınız. Bunu bana servis söyledi. Ben de bilmiyordum. Servis söylediği için ben de size aktarıyorum. Servis şuraya kadar dedi bana çamaşır atacaksın. Yani şurada şöyle yaptığın zaman bir karış mesafe kalacak. Şurada şu lastikten ama. Lastikten bir karış mesafe kalacak dedi. Bu geri kalanı doldur dedi. Ve böyle yaptığım zaman çamaşırlarım çok güzel yıkanıyor. Çok güzel sıkıyor. Ama çok attığım zaman battaniye, pikeydi. Çok fazla sıktırmıyor. Yani özellikle battaniyelerde. Ağzımda sakız var. O yüzden kusura bakmayın. Özellikle battaniyelerde sıktırmıyor arkadaşlar. Yani o makine yapmıyor. O dengeleyemiyor. Battaniyelerde. Ama onun dışında hani pikeyi de sıkıyor da iki tane pike atarsanız, bir tane pike atarsanız onu da sıkmaz. İki tane pike atarsanız sıkar. Benim anneannem de makine alacak. O da Samsung'tu. Makine alacak. Ona da dediğim gibi Grundig almayı düşünüyorum. Veya Altus. O da Samsung benim gibi. Samsung şeylerinden. O da 6 kiloluk makinesi benimki gibi.
O kadar kötüydü ki yani Samsung kadar kötü makine görmedim. Yani şimdiki makinelerini bilmiyorum ama 2009-2008 yılında aldığımız makine o kadar kötüydü ki, o kadar kötüydü yani inanılmaz derecede kötüydü. Ve tavsiye etmiyorum Samsung'u. Yani ben şimdiki makinelerini bilmiyorum ama tavsiye etmiyorum. Bu şekilde içi. Yani memnun kalmadım. Tek özelliği çok çamaşır atamamanız. Biraz da inverter olmadığı için sesli. Kömürlü motor var. Biraz da sesli. Ama onun dışında yıkamasıydı, sıkmasıydı, kalitesi çok güzel. Yani bu dış kasası veren Arçelik kasasından. Mesela ben bulaşık makinesi videomu çektiğim zaman bulaşık makinesinin kasası o kadar inceydi ki yani K-Smart'tı. Çok ince. Bu kalın, güzel. Bu makineyi size tavsiye ederim ama banyoda kullanmayın ve çok çamaşır atmayın. Yani öbür Arçelik makinelerini bilmiyorum ama bana dedi ki servis atmayın. Ben başımdan geçeni anlattım size. Ama isterseniz bir deneyin yani sizin makinenize sıkabilir belki. Bu şekilde bir makine tavsiye ederim. Almak isteyenler varsa alabilir. Bunlar kullanıcı hatası, ben kırdım. Tekrar belirtiyorum. Bunu hani kırmayanlar olur. Ben kırdım. Onu Arçelik'e yüklemem. Bunları ben kırdım. O yüzden Arçelik'e yüklemeyin bunu. Arçelik malları güzel. Ben Samsung'da kullandım. Bosch'ta babaannem kullandı. Yani bir sürü marka kullandım. LG'de kullandım. Yani Arçelik kalitesi gibi yok. Böyle arkadaşlar. Bir sonra videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.